Hepinize merhabalar. Karagöz'ün iğnesi gösterisine hepiniz hoş geldiniz. Ay bu Karagöz 3 gündür nerelerde? Gidip bir ailesine sorayım en iyisi.
Kim o?
Benim Hacivat.
Buyurun.
Karagöz'ü son 3 gündür hiç gördünüz mü?
Samanlıkta, samanlıkta.
Selam Karagöz'üm, ben geldim. Selam.
Hay Selami'nin kara kellesi, sen misin Hacivat?
İyi günler Karagöz'üm, iyi günler.
Güller iyidir ama ben papatyaları pek severim.
Aman Karagöz'üm, neden o?
Papatyanın yapraklarını seviyor sevmiyor diye koparıyorum. Hep Hacivat beni sevmiyor çıkıyor.
Olur mu Karagöz'üm? Ben seni çok severim. Bunu cümle alem bilir.
Düğmeci Adem bilir ama ben bilmiyorum. Beni sevmeyeni ben de sevmem.
Yapma.
Yaptım bile.
Etme.
Ettim bile.
Papatya falına inanma.
Kime inanacağım?
Bana inan Karagöz'üm.
O zaman sevdiğini ispat et. Bir şey istesem yapar mısın?
Emri olur. Ne istersen yaparım.
Samanların arasına iğne düşürdüm. Bul iğneyi, ispatla sevdiğini.
Aman Karagöz'üm, samanlıkta iğne aranır mı?
Aranır. Ben 3 gündür arıyorum.
Aradın da buldun mu?
Bulamadım. Sanki iğne samana dönüşmüş.
O iğne ne iğnesiydi?
Arı iğnesi değil herhalde. Dikiş iğnesiydi.
Ben bir şu iğneyi bulayım. Hacivat iğneyi arar ve artık iğne aramaktan bıkar. Hacivat boynundaki dikiş iğnesini fark eder ve hemen dikiş iğnesini alır. Al Karagöz'üm, senin iğneni buldum.
Oo, bulmuşsun. Gerçekten seviyormuşsun Hacivat'ım.
Tabii Karagöz'üm, ben seni çok seviyorum.
Gel bir sarılayım sana şöyle.
Karagöz'ün iğnesi gösterisine hepiniz son bulmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.